Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin seyyidil evvelin ve ahirin. Madad ya Resulallah, madad ya Sadat, madad ya Meşayihina Destur, Mevlana Şeyh Abdullah Fazıl Hasan, Şeyh Muhammed Nazım Hakkani, madad tarikatuna suhbe vel hayr fil cemiyye. Allah'a şükür bu mübarek Recep ayı hemen hemen sonuna geliyor. Bu hurum aylarından birisidir. Başında da mübarek geceler var, gecesi var. Sonunda da mübarek gecesi var. Birinin başında Ragaib Kandili, ötekisi de İsra Miraç Kandili ki onu kimse inkar edemez şeylerden. Müslüman deyip de bu İsra Peygamber Efendimizin bu gecesini inkar eden imansız gider. Çünkü Kur'an'ın tam ortasına Allah Azze ve Celle koymuş ki başka tefsir, tevil yapmasınlar diye. İsra nedir? Gece yolculuğu. O da işte Mekke'den Kudüs'e Cibril Aleyhisselam binek, Burak adında bir binek, onun gibi dünyada yok o mübarek hayvanın şeyi. O bir şey yaptı mı bir dakikada bir yerden bir yere gidiyor. Bu Kudüs'e işte 5 yerde durup Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem 2 rekat namaz kılıp devam etti. Kudüs-i Şerif'te peygamberlerden namaz kılıp oradan da Miraç, oruç demek yükselmek, gökyüzüne yükseldi. En uç noktaya, insanların yetişeceği uç noktaya Allah Azze ve Celle en yüksek mertebeye <coughs> Peygamber Efendimiz'i yükseltti. Zaten yüksekti ama maddi olarak, yani cismani olarak da insanlar görsün ki en yüksek mertebe Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme nasip oldu. Allah Azze ve Celle'nin nasıl Ne biçim falan onu bilmediğimiz bir şekilde hitap etti. Onun tecellisi Peygamber Efendimiz'e başkasına nasip olmadı. O şey Miraç. Ne için bu söylüyoruz ki bazı şimdi insanlar, Müslümanlar itikatları zayıf olsun diye rüyada falan diyorlar. Bunu diyen de güya sözde alim okumuş, üniversite bitirmiş, doktora yapmış, master yapmış, bilmem yüksek tahsil yapmış. Bunları söyleyen bu adam diyor rüyada, bunlar rüyadır. Rüya zaten rüya herkes görebilir o rüya olduktan sonra, ama işte yani ne yapacaksın onu mühim değil onların söylemesi. Mühim olan hakikat, mucizeleri Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, gayba iman bizim birinci iman şartlarındandır. Onu gayba iman, görmediğimiz şey imandır. Ama gene de yani görmedi, insanlar görmedi, <coughs> olamaz dediler. Bu 40 günde gidilen yeri nasıl bir gecede gidip geliyor, daha gökyüzünü şey yapmadan, onu söylemeden dünyadaki meseleyi akılları ermiyordu. Halbuki şimdi gayet basit oluyor. Yani onun için o gayip açıldı şimdi. Ötekisi de imanımızın şartıdır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in en yüksek mertebelere Allah Azze ve Celle son peygamber olarak, Allah'ın en sevdiği kul olarak en yakın mertebeye kendisine huzuruna vardı. Orada da dediğimiz gibi mekan, zaman yok. Nasıl hitap oldu? O Allah Azze ve Celle bilir. Ona iman ediyoruz. Onu iman etme dediğimiz gibi Allah muhafaza etsin, imanı da gider, dini de gider. Onun için bu mübarek gece bereketli bir gecedir. İnşallah 2 gün sonra idrak ederiz. Onun bereketi üzerimize olur. Onun Onda ibadet yapmak ona Allah Azze ve Celle'ye daha yakın eder bizi. Bu mübarek günler bize Allah Azze ve Celle Peygamber Efendimiz'in yüzü hürmetine hediye edilmiş gecelerdir. Güzel gecelerdir. Onun için imanımıza daha kuvvet olur. Yani Peygamber Efendimiz'in hem zaman hem mekan olarak Allah Azze ve Celle bu gösterdi, gördüğü şeyler zamanla, mekanla şey yapacaksa milyonlarca sene ister ki insan görebilsin bunları. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem 2 saatte bütün bu yerlere, bu güzel şeylere nail olup dönüp insanlara bu müjdeyi verdi. Müjdeyi alan insanlar imanlı insanlardır. Müjdeyi kabul etmeyenler kafirdi. Kafirler bu meseleye çok sevindi. Artık bundan sonra kimse bu insana tabi olamaz dediler. Haşa, yani Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem onlar peygamberlerini kabul etmediği için bu insan diye başka lüzumsuz sözlerle hitap ediyorlardı. Ama sonra Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem en yakın olan Hazreti Ebu Bekir Hazretlerine söyleyince o da bu mu, kendisi mi bu mübarek ağzından bu söyledi, o söyledi dediler. Onlar da sevinerek yani başkasından duymadık, ta kendisinden duyduk deyince ben de tasdik ederim deyince şaşırdılar onlar. Kaçtılar gittiler. Yani bu Ebu Bekir Hazretleri'nin yakınlığını da gösteriyor. Hatta o hitap olurken yani bu yaklaş deyince orada Hazreti Ebu Bekir'in sesi duyulmuş. Evet. Onun üns olsun diye Peygamber Efendimiz'e onun Peygamber Efendimiz'in en yakın dostu, arkadaşı olduğu için onun sesi duyulmuş Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Yani bu şeyler bizim ne kadar Allah'ın bize bahşettiği güzelliklerden, ümmeti Muhammed'den olmamızın ne kadar kıymetli bir şey olduğunu gösteriyor. Peygamber Efendimiz o vaziyette Gene bizi düşündü, ümmetim diye bize af diledi Allah Azze ve Celle'den, mağfiret diledi Allah Azze ve Celle'den. Allah'a şükür, onun ümmeti olduğumuza milyonlarca kere şükrediyoruz. Allah onun civarında iskan etsin bizi cennetlerinde inşallah. Bu güzel günler hürmetine inşallah. Elhamdülillah, we are in month of Rajab, Arabic language. This month, holy month, from four holy months for year. This has many things for Ummah, for nation of Prophet Sallallahu Alaihi Wasallam. First, Friday night, so between Thursday to Friday night, it is Laylatul Raghaib, which it is what Allah, what you wish, you get. This is meaning your good thing you wish. This. And F of this month, and 29, 27 day, 20 night of 27, Laylat Isra, night of Isra and Miraj. What meaning? Isra meaning going from place to place through night, because in Arabic language it is so beautiful, it's so wide. Even they don't have a watch, they don't have a clock. Each hour from night or day, they have a name. For this, when you say Isra, meaning traveling night time. This is Isra, traveling from Mecca to Jerusalem, to Kudus. Night journey, which it is by one animal, like horse or something like this. We don't have in dunya like him.
Of course, he's comfortable, and Sayyidina Jibreel alayhi salam taking him with Prophet sallallahu alaihi wasallam, ride on it, and it is a fly from place to place until 5 time stop between Mecca Mukarramah and Jerusalem. Once in Yathrib, which it was Yathrib that time, Medina. Second in Madian, which it is Jordan. Third in Beit Lahm, which Sayyidina Isa alayhi salam born, and after this in Qudus. Each time Prophet ﷺ was coming and praying two rakah and continue the journey. So after this, meet the Prophets in Masjid al-Aqsa and pray two rakah. From there, he going traveling to heavens, which it is meaning Miraj. Miraj, this is traveling for heaven. So it was the most far as any human being traveling through heavens to come to divine presence of Allah Azza wa Jalla, which we don't know how and what the situation there. We just know that it is this place, the most nearest place can be for human being, for his from Allah Azza wa Jalla. And this place he was only for him. Even Sayyidina Jibreel alayhi salam, he couldn't go. He said, I don't have any permission to go one step from here to with you. Only this for you, for Allah, from Allah Azza wa Jalla. And this it is real and not dream, because this miracle in Islam, our belief, you must be believe in miracle. If you don't believe in miracle, you are not complete believer. Your belief is not right.
And of course, this is what for time, why we say this, because there is people, they call themselves scholar, they have PhD and they have other things, they finish university, finish books, finish everything, and they call them as scholar of Islam, but they not believe in this. Why they not believe? Because they don't have belief. They are not sincere one. They cheated, and they are idiot also. Because when you are not believe in miracle of Prophet Sallallahu Alaihi Wasallam, you are not believe in Allah Azza wa Jalla. You cannot believe Allah, He is Qadir, meaning Qadir, able to everything. It's nothing to go from here. Now, even now, there were people going 2 hours maybe from one place to place, very far place. All people, time of Prophet Sallallahu Alaihi Wasallam, they cannot believe this. You cannot be this, they said. But it is now, it's very easy, easily you can see. For other thing also, very <coughs> not difficult for Allah Azza wa Jalla, all this. And Prophet Sallallahu Alaihi Wasallam, he visit all this place with time, very short time. All of the journey for heavens and Jerusalem take only 2 hours. When he come back to his place, it was still hot, his bed. So it is a big miracle, and we are lucky to be from his nation, from nation of Prophet Sallallahu Alaihi Wasallam, because when he was in divine presence of Allah, he was praying for us, for his nation. Allah forgive them, Allah not punish them. All this for Prophet Sallallahu Alaihi Wasallam saying. And Alhamdulillah, we are thankful for Allah, He created us from His nation. It is big honor for us, for which people they don't know, especially these people who are not respect Prophet Sallallahu Alaihi Wasallam. If they say dream, dream, everybody can be in dream. But this Subject, we cannot argue with them because you cannot argue with crazy one, and but you can go and speak to one he has from mental house. He said, oh look, this people, I speak with this man, I speak with that man, and no, nothing, no, nobody around. So you cannot speak with these people. We leave them. Allah give hidayah for them. But important thing, alhamdulillah, we are from Prophet Sallallahu Alaihi Wasallam, from his nation. It is big honor for us. And Allah make us with him and with awliya Allah. Because these people, when he told people in Mecca, the non-believer kafir, they was very happy when he said, this night I have been in Jerusalem and going heavens and all this. And this, they was very happy. Why was they happy? Because they are happy with Prophet Sallallahu Alaihi Wasallam. He, all this happened for him. No, because they thought he's become no mind and is running to believer saying, look, look what he said, look what you don't believe, you must leave them, leave him, cannot, this cannot be. And they come to Sayyidina Abu Bakr Siddiq radiallahu anhu and telling, look what your friend, he said. He said, you hear from him? They said, yes. So Alhamdulillah, I believe. <laughs> They was very happy because Allah Azza wa Jalla also, when Prophet Sallallahu Alaihi Wasallam in divine presence of Allah, he give sound of Sayyidina Abu Bakr for Prophet Sallallahu Alaihi Wasallam to be more happy, to not be feel anything. So this is what Sahaba and how they are very valuable people for us, for all Ummah, inshallah. Allah make them to be neighbor for them in Jannah, inshallah, for these blessed days, inshallah. Wa min Allah tawfiq. Al-Fatiha.